Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın 844. haftasındayız. Bu hafta 26 yıl önce Diyarbakır Lice Dibek köyünden gözaltına alınarak kaybedilen Ömer Söğüt için adalet istiyoruz diyerek kamuoyu karşısındayız. Bu hafta aynı zamanda toplumu adaletten uzaklaştıran yönetimlerin yarattığı hukuksuzluk ortamında yaşanan gözaltında kaybetmelerin bireysel suçlar olmadığını bir kez daha hatırlatıyoruz. Şimdi bize 20 Mayıs 1995 tarihinde gözaltında kaybedilen Ömer Söğüt'ün eşi Meyase Söğüt seslenecek.
Em ji gundê Licê ne. Dêrxistî ne. Malbata Ömer Söğüt im. Di 10 Gulanê de çû ser erd, çû îş. Operasyon çêbû. Operasyon çûye, em vir da çûyî wê ve çûyî. Nat, sê roj qediya nat. Piştî sê rojan em çûyî me pirsî. Em çûyî me îzin girt, em çûyî çevreyê geriyayî tiştî tune bû, miletê girtibûn, sonlarca miletê girtibûn. Operasyon çûbû ber îşî wî, ber erdê wî. Û her tiştî wî li wê bû, ew tune bû. Em çûyî me pirsî merkeza nêz got eskerî hatiye vir, got 6-7 hezar esker hatiye vir, helîkopter hatine, panzêr hatine, got axir dewr çêbiye. Û ew çûndin, ew çûndin, me çewre geriyayî, me cî nema geriyayî, me pirs nema kir, me nedî. Sonunda me sê heb dilekçe da savciyê Licê neqebûl kir. Ez çûm min pirsî, min got eskerî aniye çer kiriye, hikûmet bira ji me re bêje. Negot. Min got wele ez ji dawa xwe nagerim. Heya soniyê ez sax bim, sax nebim te îca zarokê min ew bike. Min got bi erd û ezman çûye hikûmetê girtiye, bi çavayê kiriye hikûmet zanê. Sonra dîsa çevrê geriyam û her roj 6 meh çûm geriyam û min pirsî û cî nema û Min cenazan dî min nas nekir û riziya bû perçe bûbûn û pazêra kaş kiribûn û havêt bûn û bi tev û cilan ve û çend ciyan kaş kiribû ez çûm min da ser cenazekî bir heya hundirê çiya newêra bû biçim. Tenî bû. Yek newêra bû bê. Eqasa yasax bû. Bûbû kî bûbû bilga qiyametê. Yani ew memleketê me bûbû qiyamet bilgesî. Çûm û hatim û çûm û hatim û çûm û hatim û min îcarînê baş bû li İnsan Haklarıya Diyarbekir xist. Sonunda min dawa xwe da hundir ve ev çend sal e me ewa kir û ewa kir û hakim û savcî goyîla min goyîla la kî gurê çolan dixwe. İnkar kir, hikûmetê inkar kir. Me kemî ku tiştan li ciyan dî nehiştem ji xwe ses bikî. Me ewa kir nehiştem bikî. Werhasilî bi vî awayî me Cumartesi analar kir nehişt qapat kir. Li kele hesabê wan tê qurmîş kirine. Nan didine wan, av didine wan, ewa dikin. Ê me nehiştin. Wala em heya sax bî zî em li pey ewka xwe ne, pey heqê xwe ne. Em dixwazî bê sûc, bê sebeb ne mezelê wî heye, ne me tiştkê wî dî, ne me beletekî dî, ne me xeberîk dî. Ti xeberîk ne dawa me ev ke, dawa me dewam dike û boş boş naye, înkar dike. Em hiç bir zaman qebûl nakî. Bira em dixwazî edaletê bo, em dixwazî heq û hiqûqe bo. Bê sûc e, bê sebeb e, ew ku nine ye, mêr nekuştiye, tiştî nekiriye. Ji xwe li ser karê xwe biye, li ser emelê xwe biye, li ser wezîfeyê xwe biye, çer kiribû.
Ömer Söğüt'ün babasız büyüyen 8 çocuğu adına Ayşegül Söğüt seslenecek.
Merhaba, ben Ayşegül Söğüt, Ömer Söğüt'ün kızıyım. 26 senedir bizim hak ve hukuk mücadelemiz devam ediyor, devam edecek. Babamın olayından sonra da bizim üzerimizde maalesef baskılar devam edildi. Çünkü bu olaylardan önce de köylerimiz yakıldı. 1992-93'lerde köylerimiz boşaltıldı. Zorla köyümüzden çıkartıldık. İlçeye geldik. İlçede de işte üzerimizde zorla işte korucu olacaksınız, olmazsanız buradan gidersiniz gibi baskılar hep devam etmişti. Babamdan sonra da işte 13-14 yaşında abim daha, hepimiz tabii 8 kardeşiz bu arada. 8 kardeşin işte abim 13-14 yaşında, bunu alıyorlar. Çocuk yani sokakta oynarken alıyorlar götürüyor, aileye haber vermeden 3 gün boyunca nezarete annem arıyor çocuğunu işte Tutuklamışlar, götürmüşler yani nezarette. Sonrasında zaten sürekli her gün evimize baskınlar yapılıyordu. Eşyalarımız dağıtılıyordu, dökülüyordu. Yani bir şeyler arıyorlar ama ne aradıklarını bilmiyoruz. Sürekli böyle bir korkutma, bir böyle yıldırma, bir böyle hani pes ettirmeye çalışma gibi durumlar devam ediyor. Ve çok uzun bir süre geçmeden maalesef kendi isteğimiz dışında zorla arabalara bindirilerek Diyarbakır'a göç ettirildik. Sonrasında dönüp eşyamızı işte bir kamyon falan filan vesaire tutmuştuk. Eşyalarımızı getirdik. Burada işte o süreçten sonra da hem yaşam mücadelesi hem hak ve hukuk mücadelemiz devam etti, devam edecek. Bununla beraber kayıp yakınlarının yani uzun yıllardır açtığı davalar, hak arayışı hala devam etmekte. Geciken adaletin yerine getirmesini sesimizi alanlarda kamuoyuna duyuracağımız zamanların tekrar gelmesini umuyorum. Devletin baskıları ve saldırıları altında 26 yıldır devam eden adalet arayışımız ve failler yargılanana kadar bu mücadelemiz, hak ve hukuk mücadelemiz devam edecektir. Buradan bütün kayıp yakınlarının ailelerine ve annelerime sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Devlet haklı bize meydanları kapatıp yıldırmaya çalışsa da bulunduğumuz her yerde adalet arayışına devam edip birbirimizin sesi olmaya lütfen devam edelim. Hak ve hukuk mücadelemizin peşini bırakmayalım. Gözaltında kaybedilen babalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, amcalarımız, yakınlarımız, faili meçhul cinayetlere kurban giden yakınlarımızı lütfen unutmayalım. Onların sesi olalım.
844. haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Özgen Sadet okuyacak.
Ömer Söğüt için adalet istiyoruz. Yönetimlerin yegane meşruiyet kaynağı hukuka uygunluk ve toplumda adalet duygusunun yerleşmiş olmasıdır. Adaleti amaçlamayan, hukukun üstünlüğü ilkesine bağlı kalmayan yönetimler, toplumda adaletsizliği yaygınlaştırarak, güvensizlik duygusunu derinleştirerek meşruiyetlerini kaybederler.
Toplumu adaletten uzaklaştıran yönetimlerin yarattığı hukuksuzluk ortamında ısrarla hatırlatıyoruz. Bu topraklarda yaşanan gözaltında kaybetmeler bireysel suçlar değildir. Yakınlarımız devlet güçleri tarafından kaybedildiler. Bu gerçek devletin resmi raporlarına, savcılık iddianamelerine, mahkeme tutanaklarına geçti. Kamuoyuna da yansıyan itiraflarla devletten güç alarak bu suçları işleyen faillerin ağzından gerçekler itiraf edildi. Ancak bu suçların üstü örtüldü, cezasız bırakıldı. Bugün yine içeriden benzer bir itirafa tanık oluyoruz. Diğerlerinde olduğu gibi devleti yönetenler ve yargı yine başını kuma gömüyor. İktidar güçleri suçluları koruyacaklarını gösterir açıklamalar yapıyor. Cumartesi anneleri ve insan hakları savunucuları olarak devleti suç örgütü olarak gösteren bu duruma son verilmesini istiyoruz. Organize suç örgütü lideri denilen Peker'in açıklamalarının ihbar kabul edilerek sözünü ettiği cinayetlere ilişkin soruşturmaların açılması, etkin soruşturmalar yoluyla hakikatin ortaya çıkartılması ve faillerin cezalandırılmasını bekliyor, tüm savcıları göreve çağırıyoruz. 844. haftamızda iktidarların ve iktidarların etkisi altındaki yargının görmediği, harekete geçmediği bir insanlığa karşı suç dosyası ile kamuoyunun karşısındayız. Bizi bir mezarı bile çok gördüler diyen Söğüt ailesinin hakikat ve adalet talebine eşlik ediyoruz. 47 yaşındaki 8 çocuk babası Ömer Söğüt ve ailesi Lice'nin Dibek köyünde yaşıyordu. Güvenlik güçleri tarafından köylerinin yakılması nedeniyle göç etmek zorunda kalmışlardı. Ancak Ömer Söğüt tek geçim kaynakları olan köy civarındaki bağlarında çalışmak üzere gidiyordu. Bu gidiş gelişlerde askerlere rastlarsa darp edilmiş halde eve dönüyordu. 20 Mayıs 1995 sabahı asmaları budamak için eşeğiyle birlikte bağa gitti ancak akşam eve dönmedi. Sabah eşine bakmak için bağa giden Meyase Söğüt onun eşyalarını gördü. Eşek ağaca bağlı haldeydi. Toprakta da bir noktaya kadar devam eden ayak izleri ve o noktadan sonra sürüp giden araç izleri vardı. Eşini etrafa sordu. Civarda binlerce askerin katıldığı askeri bir operasyon yapıldığını, bu askerlerin eşini bahçeden alıp götürdüklerini öğrendi. 3 gün eşi serbest bırakılır diye bekleyen Meyase Söğüt bir yandan da onu kendi imkanlarıyla aradı. Jandarma merkezine gidip eşimi askerler almışlar, ne yapmışlar bize söyleyin dedi. Şehabettin Ön isimli rütbeli subay ona hakaretler yağdırdı, darp etti. Savcılığa başvurduğunda ise ancak 3. dilekçesi kabul edildi. Başvurduğu yetkililere eşimi askerler almış, ne olmuşsa devlet biliyor. Ben eşimin topraktaki ayak izlerini takip ettim. Onun ayak izleri panzerin bulunduğu yerde bitiyordu. Sonrasında panzerin izleri devam ediyordu dediği için devlete iftira atmakla suçlandı, tehdit edildi.
Aile yıllar sonra başvurduğu İnsan Hakları Derneği aracılığıyla tekrar suç duyurusunda bulundu. Ancak bu başvurudan da bir sonuç alınamadı. 26 yıldır Ömer Söğüt'ün akıbeti karanlıkta bırakıldı. Suçun fail ve sorumluları tespit edilerek yargı önüne çıkartılmadı. 844. haftamızda Ömer Söğüt'ün akıbetinin açığa çıkartılması ve işlenen bu insanlığa karşı suçun şüphelilerinin tespit edilerek haklarında etkin soruşturma yürütülmesini talep ediyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Ömer Söğüt için ve tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 145 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu haftada herkesi Covid-19 salgını nedeniyle sosyal medya hesabımızdan canlı yayında gerçekleştirdiğimiz açıklamamızı izlemeye ve taleplerimizi yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.